Doğuştan ya da sonradan oluşan genital sorunlara cerrahi ve cerrahi dışı yöntemlerle çözüm üreten operatör doktor Azer Aras Ulu yeni kliniğini açtı. Çok sayıda davetlinin katıldığı açılış dualarla yapıldı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbim bereket eylesin ya Rabbi. Allah mahcup etmesin.
İnşallah. Hayırlı olsun.
Ulu, klinikte kadınların evlilik ve normal hayatta yaşadıkları sorunlara çözüm arayacaklarını belirtti ve ekledi.
Bu işletmeyi Konyalı hanımlara hizmet etmek için açtım. Kadınlara dokunmak, onların anılarında yer açmak, kendini özel, değerli ve daha güzel hissetmeleri için yanlarında olmak için açtım.
Özellikle belirli bir yaştan sonra sıkıntı çekilen konulardan birinin idrar kaçırma problemi olduğunu ifade eden operatör doktor Azer Aras Ulu, yeni klinikte ameliyat ya da ameliyat dışı yöntemlerle tedavi yapılacağını söyledi.
Doktor A Klinik, Neset odası, emzirme odası, kan alma, muayene odası, doktor odası, müdahale odası, bekleme salonu ve mutfaktan oluşuyor. Ferah, geniş, büyük bir alan. 7'den 77'ye bütün kadınlara hizmet ediyoruz. İdrar kaçırma problemi olan yaşlı teyzelere, yaşlı ninelere de yardımcı oluyoruz. Burada bazı cerrahi uygulamaları, ufak küçük cerrahi müdahaleleri yapabiliyoruz ama büyük cerrahileri anlaşmalı olduğumuz hastaneler var. Orada yapıyoruz. Bu işletmenin primer amacı kadının ruhsal, bedensel, genital her sorununa yardımcı olmak. Esenler Mahallesi, Bulgurdede Sokak, S Plaza Kat 1 No 1'deyiz. Bize ulaşmak isteyenler Instagram adresimizden numaramızı alabilirler ve arayabilirler. DR Azer Uluk, buradan bana ulaşabilirler.